Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Uf, ne diye Allah kafam şaştı lan. Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle Call of Duty Modern Warfare 2 oynuyoruz. Evet, böyle videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma like atmayı unutmayın. Ve bu yeni bir oyunumuz. Yani güzel bir şey. Severim. En son bu atışları yapıyorduk.
Don't aim down the sight yet. I'm trying to make a point here.
Sık lan.
Just fire from the hip.
Aşağı yukarı için kontrolleri ters çevir. Aşağı bakmak. Yukarı bakmak.
You see what I mean? He sprayed bullets all over the damn place.
Değiştirme bence.
You've got to pick your targets by aiming deliberately down your sights from a stable stance.
Çabuk çabuk çabuş çavuş Folley.
Private Allen, show our friends here how the Rangers take down a target.
Ne yapıyoruz?
Crouch first, then aim down your sight at the target.
Folley çavuş. Folley molley. C'ye basarak çömel. Tabi. Sık.
That's all there is to it. You want your targets to go down?
Biliyorum lan.
You gotta aim down your sights.
Gerek yok.
Now, if your target is behind light cover, remember that certain weapons can penetrate and hit your target.
Ben oraya gitmek istiyorum. Hadi savaş mı yok mu?
Here will demonstrate.
Bak. Böyle sıkacaksın, anladınız mı?
Hit the target through the wood.
Bak böyle. Bak ben gösteriyorum.
Private Allen, hit the target through the wood panel.
Şarjınızı da böyle dolduruyorsunuz. Bak böyle sıkacaksınız.
Hit the target through the wood panel.
Gördün mü?
Private Allen, hit the target through the wood panel.
Sıkamayanın ne dedin lan?
Private, hit the target through the wood panel.
Esker tahta paneli ateş ederek hedefi al.
Private Allen, hit the target through the wood panel.
Şirerek. Ha böyle.
Last but not least, you need to know how to toss a frag grenade.
Evet, bomba atacağız.
Private Allen, pick up some frag grenades from the table.
Ver bana bomba Allah'ım.
Toss the grenade down the range to take out several targets at once.
Aldım. Alın lan size. Hı. Patla.
Note that frags tend to roll on sloped surfaces, so think twice before tossing one uphill.
Evet, bomba attım.
All right. Thanks for the help, Private Allen.
Hı hı.
Now get over to the pit. General Shepherd wants to see you run the course.
Evet.
All right. Who wants to go first?
Ne diyordu ya?
Show me what you've learned so far.
Heh. Çabuk. Ben gidiyorum, bana ne? İyi oynayın lan basketbolu. Verin de ben de oynayayım. Şşş.
Get off the court, dude.
Aranıza ben de alın lan. Allah'ım ben gidiyorum ya. Ne olmuş burada? İyi aferin, o oynayın. He, demek buradan aşağı ineceğiz.
Hey, Private. Welcome back to the pit.
Al bakayım Deagle.
Heard General Shepherd wants to pull a shooter from our unit for some special op.
On başı dön. Ne diyoruz la? General Spet özel operasyon bizim birlikte makinesi.
More like he's up there in observation.
He.
All right, try switching to your rifle.
Açma mı? Hadi gidelim çabuk. Ana silah seçmek için 1 ve 2. 1 2.
Good. Now switch to your sidearm again.
Haydi çabuk.
You see how fast that was? Remember, To your pistol's always faster than reloading.
Tamam ya, silahla oynama bak, şeytan doldur içine hadi.
Shepherd's gonna be watching.
Mümkün olduğu geçerli hedefte en kısa zamanda ateş aç.
Best shooter gets to join the prima donna squad.
Tamam hadi. Basmam düğmeye. Sağ ol bacım.
Okay, head on in.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz he? Çabuk çık şuraya. He? Siz masumlar alan lan. Ne diyorsun oğlum siz? Ne diyorsunuz lan siz? He? He? Size şimdi şöyle bir sıkarsam bölge temiz, binaya doğru ilerle hemen. Önüme çıkmadı değil mi? Hanginiz? O piti piti karamel sepeti terazi lastik cimnastik. Oğlum bana sıkıp ne yapmayın. Bekle bir saniye. Ha tamam. Tamam atlıyor yavaş. Durun, acelemiz yok. Aa, sivil öldürdüm senin yüzünden. Kafa karıştı. Allah şu silahı. Çekil lan oradan. Koş.
All right, that wasn't horrible, but it wasn't amazing.
Ha, senin yüzünden sivil öldürdüm. Senin yüzünden ne bağırıyorsun?
Okay, head upstairs to regroup with your team, or you can go back in, run
Aa, bağıran sen misin lan? Ne bağırıyorsun lan oradan? Ben gidiyorum agay. Zorluğumuz ortalama, deneyimli uzman, acemi yapalım. Daha biz acemiyiz aga.
Head upstairs, regroup with the others.
Güzel, yukarı çık ve diğerleriyle buluş. Tamam aga, buluşuruz hemen. Ne oluyor lan? Adam öldürmüşler. Ne oluyor? Ben gidiyorum. Allah! Ne oluyor lan? Aha! Ne yapıyorlar ki sence ya? Ben ne bilmiyorum. Hadi bakalım. US Army Rangers diğer. Ha, şimdi nereye götürecek bizi bakalım. Afganistan. Afganistan'dayız şu anda. Savaş var galiba. Afganistan'dan TR Zona 1 ST. Orada araba. Neyse başlayalım. Ha. Demek bunlar saldırıyor. Ne oluyor lan? Şu pislik var ya, şu pislik. Şu bak mermi dolduran silahlı. Bunu öldüreceğim. Ne oluyor lan? Oğlum. Beni sinir etmeyin. Ne yapıyorduk ya? Aga. Çekilin siz bir. Aha, RPG diyor. Helikopter galiba. Lan. Kime şekil yapıyorsunuz? Atar bombalar kullanmak için. Hemen. Nereye atacağım? Bana sıkmayın, durun aga. Nehrin karşısına doğru birkaç ata işte öyle. Alaştım. Attım. Wow.
Hadi bu da tutsun.
2-1, this is Devil 1-1. Flight of 2 F-15s, time on station 15 mics, holding at 3 Sierra Northwest, holding area night, carrying 2 JDAMs and 2 HARMs, over.
Yeter bence. Oğlum oyunumu kastırmayın lan.
Standing by.
Ya ben şöyle yavaştan şöyle gideyim de. Bir şey göremiyorum. Bir şey göremiyorum. Çık şu yukarı. Lanet olasıca. Hedefler.
Solid copy, Hunter 2-1.
Lan oğlum çekilin lan.
Rolling in now. Target acquired.
Tamam, geri çekil, ateşe devam. Ateş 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 ateş. Çıkamıyorum yukarı. Lan ben yukarı. Tamam siz de çok şey atıyorsunuz. Ben gidiyorum ya şuradan. Niye diyorsunuz lan siz? Çıkın lan yukarı çabuk. Bak hele burada telefon oynuyorlar. Pisliklere bak. Çabuk. Size ben telefon oyna diye mi askere geldiniz? Ha bineyim aga. Selamun aleyküm. Aleyküm selam haydi. Verin bana şu taramalıyı. Şimdi ananızı laciverde boyadım. Ne olacak şimdi? Hı? Hı? Şöyle bir sıkacağım size.
The one at 1 o'clock.
Sür sür. Öldüreyim mi lan sizi?
Is it the one on the left or the right?
Sıkıveririm ha.
One on the left.
O tanka bak.
Hey, isn't it danger close for the task force?
Hey bu kuvvetler çok tehlikeli. Hadi ama adamların. Aha bombalıyorlar. Go go go. Aha yıkılacak, kaç. Kaçsanız oğlum, salak mısınız?
Oh, look, the building's going down.
Haydi. Go go. Oh my god. Bunlar ne de? Oh shit.
Breaking away.
Oyunun en kasacak yeri bura yani. Hazır olun. Oyun kasmazsa namerdim. 10 FPS alıyorum şu anda. 9 FPS. Yere bak. Düşman aktivitesi diyor bilmem ne. Yere bak.
I got nothing, dude.
Yere bak.
This place is dead.
Hiçbir şey dostum. Yere bak. Abi böyle ömrümde toz görmedim ya. Bu ne bileyim toz. Şu tarafa bak. He, burada ne varmış? Güzel yazılar. Sıkarım valla. Ha gitti, tamam mı?
All right, stay frosty, you guys. This is the Wild West.
Evet. Hı. Lan sivil. Öldüreyim mi seni? Şş, gel seni öldüreyim.
Watch those alleys.
Sizi de öldüreyim mi lan? Kim atıyor lan? Hangi salak? Sıkarım vallahi bak.
3 foot mobiles.
İç piyasada 12 saat yönde büyük ihtimalle misler.
Are they armed?
Aha bunlar.
Negative. They're just watching us.
Allah'a bunlar. Sık da sıkayım aga.
They're scouting us. That don't mean we can shoot 'em.
Oğlum bunlar değil mi? Sıkarım vallahi topuklarını de söyle.
Aha neredeler? Aha oradalar. Neredeler? Neredeler lan? Aha. Aha! Oğlum ha silahımı verin ya, ben bunlarla baş edemiyorum böyle. Aha! Aga! Bana bir şeyler oluyor. Lan neresi kalabalık? Malafatlara bak. Bas gaza. Ver gazı. Patlatırım oğlum sizi. Haydır Allah, hastır Allah. Koş öleceğim. Dun kesin madır madır madır. Lacivert. Lan çekil lan, bu arabanın var ya. Madır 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 madır. Öldüm değil mi? Allah'ın belası. Oğlum şunlara bir şey deyin ya. Madırına madırlattıklarım. Kim lan o, bizim arabaymış lan. Madırına madır madır. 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 Nereye sıkıyor? Aga bir şey göremiyorum. Bastır aga. Madır. Çabuk. Ölmek için daha gencim ben. Aha. Çabuk kurtarın beni. Abo oyna bak oyna. Dur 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 dur. Oyun şu anda çok pis kastı. Allah'a kastı. Oyun çok pis feci kastı. Niye diyor şimdi? Oğlum zor zor kaldırıyor ya ben bilgisayarda bunu. Kim sıkıyor lan? Nasıl sıkıyorsun oğlum sen? Kime sıkıyorsunuz? Çekil! Ne yaptık lan? Uğraş. Tamam oyunum çok pis kasıyor ya. Kaldırmıyor bilgisayar. Nasıl bir şeyse. Şarjör doldurdum.
Çekil. Come here. Ne diyorsunuz? Galiba oyunda şöyle bir şey vardı. Seçenekler. İleri görüntü, dumanları hafifleştir. Bu daha iyi galiba, değil mi? Bildiğim yok. Aa, oyun daha sanki... Anam bomba attılar, kaç! Kaç! Lan kaç! Sizin ben var ya, sizin bombalarım lan sizi. İnin inin inin. Bomba! Bana sıkanım var ya. Salak bomba attım, nereye gidiyorsunuz? Ara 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 ara. Oho. Bomba duman. Şarjör doldur diyor ya. Dolduralım ben de. Nereden çıktı? Öldü mü? Oğlum şuna sıkamadınız mı bir ya? Daha bak geliyorlar. Ben çekileyim şuraya. Bak bak bak. Kime sıktığını onun daha haberi yok. Haberiniz yok galiba. Dur abi oğlum. Bir saniye bekle. Heh, sen kimsin lan? Turşu bebesi. Öl sen bir. Mermi bitirdiniz lan benim. AKM alacağım. En iyisi AKM aga.
Keep moving! We need to take the heat off of Hunter 2-3.
Dur. Ne haber? Buradalar adamlar. Oğlum beni delilendirmeyin. Çekilin lan. Kim kaşındı? Oo! Ohohoho. Allah Allah Allah. Bam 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 bam.
2-1, this is Hunter 2-3. Thanks for the assist.
Hepinize bam bam bam.
Over.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Ne yapıyorsunuz siz? Mermim bitti sizin yüzünüzden. Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Ne sıkıyorsun sen oradan? Bir saniye bekle. Bekle bekle bekle. Heh, bekle. Sen de orada bekle. Gelin şimdi. Şunu ver bana. Heh. Niye sıkıyorsunuz lan da? Öldüremediniz mi? Bir onu.
Hunter 2-1 actual, this is Overlord. Send traffic.
Ne diyorduk?
Hostiles are withdrawing from the area.
Go go go. Go.
Solid copy, Hunter 2-1 actual. Proceed with caution to the rally point. EPWs may still be in the area.
Da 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 da. Öldürürüm oğlum hepinizi. Ölmedim mi lan sen?
Anam bana sıkmayın. Bana sıkan eceline uğraşır. Bana değil yani. Ben gidiyorum aga.
Get the wounded to the shock trauma unit.
Ha niye der?
Use my helicopter.
Hıh. Lan pislik. Sen öldüreceğim. Sen bunu biliyor musun? Sen beni öldürdün.
Private Allen, you'll be taking orders from me from now on. I'll brief you on the chopper. Let's go.
Gelmiyorum lan, ben gidiyorum.
Target is Oscar Mike!
E niye gidemiyorum? Allah belanı vermesin. Siyah diyor. Şimdi nereye gidiyor? Ne oldu lan? Ha geri geldi. Evet. Bura nere? Oo kış. Ama burada keseceğim ben. Oo. Ne ciğara içiyorsun lan pislik?
Break's over, Mitch. Let's go.
Ola bitti aç. Hadi gidelim. Nereye gidiyor? Ben gitmiyorum bahane. Sen dur. Sen kal burada. FPS'imi düşürüyor bura. Oo. Sen kal ya, ben gitmiyorum bir yere. Evet gençler, bu bölümün daha sonuna geldik. Böyle videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Haydi bakalım herkese güle güle. Ve diğer serisini de getireceğim. Bunların hepsi bölüm bölüm serisini getireceğim. Haydi bakalım güle güle herkese.